Erdem Diker. on beş Temmuz hain darbe girişiminde Sabiha Gökçen Havalimanı'nda şehit olan Erdem Diker, on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan henüz canlı yayına bağlanmamış ve meydanlara çıkın çağrısında bulunmamıştı. Şehit Diker arkadaşlarıyla organize olup Sabiha Gökçen Havalimanı'na yöneldi. Erdem Diker kalabalığın en ön safında ilerlerken yaralı polislerle karşılaştı. Polislere yardım etmek isterken arkadaşına telefonda "Gelemem, bir sürü yaralı var, onları kaldırmamız lazım" dedi. Bu esnada vurularak şehit düşen Erdem Diker hastaneye varamadan hayatını kaybetti. Otopsinin ardından on yedi Temmuz'da memleketi Tokat'ın Başçiftlik ilçesinde defnedildi. Şehadete otuz yaşında kavuşan Erdem Diker, İstanbul'da demir doğrama dükkanı işleterek geçimini sağlıyordu. Diker, annesini kaybettikten sonra İstanbul'a yerleşmişti. Eşine kendisi askerdeyken vefat eden annesini çok özlediğini söyleyen şehit Erdem Diker, annesiyle aynı gün vefat etti. Şehit Erdem Diker, evli ve bir buçuk yaşında bir evlat sahibiydi. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri ve on beş Temmuz gecesinde destan yazan aziz milletimizin fertleri, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programımıza hoş geldiniz. Bugün burada on beş Temmuz akşamı milletimizin cesaretini ve ferasetini hesaba katamayanların geleceğimizi karartmak üzere olduğu bir anda tankın, topun, uçağın, helikopterin, tüfeğin karşısına sadece ve sadece imanlarıyla, inançlarıyla, yürekleriyle dikilen aziz milletimizin aziz hatırasını yaşamak ve yaşatmak için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, programı arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokol konuşmaları, kaside ve ilahi dinletisi, duaların yapılması, on beş Temmuz belgeseli, belediye başkanımızın ikramı ve kapanış.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم.
Gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canım bedeli bir sofradan yer. Karanlık ölür, zulümat ölür, Gözler önünde ve ölüm ölüm kalmadım artık Uhud ve Bedir ve ümit sevda.
الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Makber sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Şimdi sizleri başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanımızın her karış toprağını kanlarıyla sulayan tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. İzini halkım, Türk bayrağı çıkacaktır bastığın yerde, ne sandın? Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Başçiftlik Belediye Başkanı Sayın Şaban Bolat'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Protokol, saygıdeğer hemşehrilerim. Bu akşam on beş Temmuz hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünü anmak için düzenlemiş olduğumuz programda bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, aradan dokuz yıl geçti. dokuz yıl geçti ama anılarımız hala tazeliğini koruyor. iki yüz elli üç şehit, bunların şehadetini, bombalanan, tahrip edilen yerleri, binlerce gazimizin hatıralarını hep hala canlı tutuyoruz. Bu kahraman Türk milleti tüm dünyaya şunu göstermiştir ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bayrağımızı indirtmeyiz, ezanımızı dindirtmeyiz. İnsan, hayvan, bitki, velhasıl tüm canlıların en değerli varlığı yaşamlarıdır. Bizlere bu toprakları yurt edinmek için en kıymetli varlıklarını feda eden vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı her türlü tehlikeye karşı korumak için canlarını seve seve feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu uğurda yaralanan kahraman gazilerimize de hayırlı uzun ömürler diliyorum. Rabbim bu gibi kahpece tuzaklarla düzenlenmiş tehlikelerden vatanımızı, milletimizi, devletimizi korusun. Hainlere fırsat vermesin inşallah. Ve diyoruz ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bizim de bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanının rengidir. Vatanımız ise yüz binlerce, milyonlarca şehidin uğruna can verdiği topraklardır. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Selamlama konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Serhat Satış'ın teşriflerini arz ederim.
Protokolün saygıdeğer üyeleri, kıymetli daire amirlerim, ilçemizin ve geleceğimizin teminatı genç kardeşlerim, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. on beş Temmuz gecesi ezan, bayrak, vatan ve bağımsızlığımız uğruna fedai can eden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bağımsızlığımıza sahip çıkan ve büyük bir işgal girişimine mani olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii burada bir parantez açmak istiyorum. Kıymetli hemşerimiz Erdem Diker şehidimizi rahmetle anı-, anıyoruz. Ona da buradan kıymetli ailesine başsağlığı, sabrı cemiller diliyorum. Yanı başında şehit olan kardeşlerini gördüğü halde öne çıkmaktan geri durmayan kahraman gazilerimize cesaretleri ve fedakarlıkları adına şükranlarımı sunuyor. Kendilerine Allah'tan sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. O gece Rabbimiz kalplerden korku ve heyecanı kaldırmıştı. on beş Temmuz gecesi bizlere Çanakkale ruhunun, Kuvayi Milliye ruhunun, Sakarya'daki ruhun, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir emriyle Yunan'ı denize döken büyük taarruzdaki o ruhun halen o günlerdeki gibi dipdiri ve canlı olduğunu göstermiştir. FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimiz canından, kimi zaman canından daha çok sevdiği evlatlarından vazgeçmiş, ancak yurduna namahrem elinin değmesine müsaade etmemiştir. Yüreklerinin tam ortasına dayanan namlulara imanıyla karşı çıkmıştır. Bu millet demokrasiye ve liderine sahip çıkmak adına tankların altına yatmıştır. Bu millet yanı başında paramparça olan vatan evlatlarını gördüğü halde bir adım bile geri atmamıştır. Bu millet dünyaya eşi benzeri görülmemiş bir demokrasi dersi vermiştir. Kahraman Türk ordusunun kılcal damarlarına kadar sızan ve emir komuta zincirini tanımayarak hain bir darbe teşebbüsünde bulunanları bu millet tüm dünyanın gözü önünde mağlup etmiştir. Üstelik bunu tankla, tüfekle, silahla değil, yüreğindeki iman ve eşi benzeri olmayan cesaretiyle yapmıştır.
O gece bu kahraman millet büyük bir işgal girişimini engellemiş, kutsal vatan toprağını Haçlı, Haçlı işgaline terk etmek isteyenlere bir kez daha tarihi bir ders vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir işaretiyle yüz binler, milyonlar meydanlara inmiş ve Türk milleti iradesini ortaya koymuş, liderinin yanında adeta devleşmiştir. Dünya darbeler tarihinde kullanılan uçak sayısı itibariyle bir benzeri daha görülmeyen bu alçak girişimi bu millet birkaç saat içerisinde akamete uğratmıştır. Değerli misafirler, nasıl ki İstiklal Harbimiz ülkemizde yeni bir dönemi başlatmışsa, on beş Temmuz zaferi de Türkiye'nin önünde yeni kapılar aralamıştır. on beş Temmuz bağımsızlığımızı korumanın yanında milletimizin milli birlik ve kardeşliğinin pekişmesine vesile olmuştur. on beş Temmuz bize şu hakikati bir kez daha göstermiştir. Bu millet asil bir millettir. Bu millet çok cesur bir millettir. Bu millet esaret altına girme tehlikesi gördüğü anda hürriyetine, canı pahasına sahip çıkan bir millettir. Bu millet vatan söz konusu olduğunda bir anda aynı safta buluşan necip bir millettir. Şehitlerimizin fedakarlığı, gazilerimizin cesareti sayesinde hiç tereddütünüz olmasın. Ülkemizin ve milletimizin geleceği aydınlıktır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha şehitlerimizi rahmet, minnetle yad ediyorum. Şehitlerimizin ailelerine Yüce Rabbimizden sabrı cemil diliyorum. Gazilerimize sağlık ve afiyet niyaz ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve samimiyetimle selamlarken sizlere bir şiirle veda etmek istiyorum.